Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sevgililer Günü için enfes, görünümü güzel, lezzeti harika bir e, elmas kalpli çikolata yapacağız. E, Sevgililer Günü için bazen hediye almak yerine kendinizin yaptığı hediyeyi vermek de güzel, hoş bir e, hediye verme şekli olabilir. Değil mi bebeğim? Egemen, bu konu hakkında senin bilgin ne? Evet, çikolata çok lezzetli değil mi?
Benim senin.
Evet, benim.
Benim senin.
Şimdi bunun için e, pul çikolata kullanacağım ben. Ama normalde marketten aldığınız çikolatayı da kullanabilirsiniz. Evet, tadına bakabilirsin anneciğim sen onu. Bunu öncelikle benmari usulü eriterek başlayacağız. Sıcak suyumuzun içerisine çikolatamızı koyuyoruz. Kesinlikle çikolatamıza suyun temas etmemesi gerekiyor. Bunu böyle yavaş yavaş eritiyoruz. Çikolatalarımız iyice eridikten sonra artık kalıplarımıza döküp şekil verebiliriz. Şöyle. Bu işlemi hepsi için yapıyoruz. Kalıbımızda altı tane çikolatamızı e, döktük. Şimdi bunları öncelikle buzdolabına kaldırıyoruz. Çikolatamız donunca tekrardan bakacağız. Ona göre işlem yapacağız. Şimdi buzdolabına gitme zamanı. Çikolatalarımız buzdolabında soğurken biz de Oreo'larımızı
Bak. Bak. Gölge.
rondodan çekiyoruz.
Anne.
Efendim anne?
Gölge. Bak.
Evet, gölge. Aa. Ne gölgesi o annem? Çatının gölgesi olabilir mi?
Ve çekmiş olduğumuz Oreo'larımızı böyle kum haline geliyor. Oreo'muzun içerisine biraz sıvı krema döküp karıştırıyoruz.
Canım.
Tamam, ondan kaçacağız anneciğim. Ve ıslak kek kıvamına alan Oreo'larımızı iyice karıştırdıktan sonra kenara alabiliyoruz.
Arkadaşlar. Neredesin? Arkadaşlar. Neredesin?
Buzdolabından çıkarttığımız çikolatalarımızın üzerine bir posta daha çikolata geçiyoruz. Rötuş yapıyoruz.
Ve çikolataları kapladıktan sonra tekrardan buzdolabına gönderiyoruz. İkinci aşamadan sonra dolaptan çıkarttığımız kalplerimizi, Oreo'larımızı paylaştırıyoruz. Şöyle toplar yapıp. Ben bu işlem için altı tane çikolata için on adet Oreo kullandım. Yeterli geldi. Bunları eşit bir şekilde dağıtmaya çalışıyorum.
Ve artık içi, e, oraya dolgulu olan çikolatalarımızın üstünü kaplama zamanı. Ve üstlerini de kapladıktan sonra tekrardan buzdolabına gönderiyoruz. Ve buzdolabından çıkarttığımız çikolatalarımızı artık boyama aşamasına geçiyoruz. Şimdi öncelikle kalıptan çıkartmamız gerekiyor. Ve kalıptan şu şekilde çıkıyor. Hepsini aynı aşamayı gerçekleştiriyoruz. Ve şimdi çikolatalarımızı toz boyayla boyuyoruz. Çikolatalarımızı boyadıktan sonra kalan biraz çikolatamızı poşetin içine alıyoruz ve süslemesine geçiyoruz. Çikolatamızı poşetimizin kenarına getirip öncelikle çikolatamız akıyor mu diye deniyoruz. Evet, akıyor. Daha sonra Süsleyeceğimiz pasta malzemelerini üzerine döküyoruz. Bu işlemde biraz hızlı olmamız gerekiyor, yoksa çikolatamız donuyor. Ve elmas kalpli çikolatalarımız hazır. Birazdan kutulama aşamasına geçeceğiz. Kutulama aşamasında ben kalpli bir kutu kullandım. Siz de istediğiniz şekilde kutu kullanabilirsiniz. İçerisine bir karbon kağıdı koyuyoruz. Çikolatalarımızı alıyoruz. Dikkatli bir şekilde. Şöyle ben kutuya dört tane koydum. Daha fazla koyabilirsiniz. Ve Sevgililer Günü hediyeniz hazır. Ve kutumuzun içerisine istediğiniz notu ekleyebiliyorsunuz. Şu şekilde.